Değerli insanlar, bugün emlak rayiçleriyle ilgili son kez bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu emlak rayiçlerinin değişikliğe uğrayacak olmasının en önemli ve en kritik etkisi belki de değer artış kazancı vergisinde olacak. Değer artış kazancı vergisi nedir? Bu yıl bir gayrimenkul aldınız. Önümüzdeki yıl bu gayrimenkulü satmak istediniz. Herhangi bir sebepten dolayı ister al sat yapma niyetiniz vardı kar elde etmek için. İsterseniz herhangi bir sebep, yani herhangi bir sebepten dolayı burayı satmak zorunda kaldınız. 5 yıldan önce sattığınız gayrimenkulünüzün üzerinden elde ettiğiniz karla ilgili bir hesaplama var. Maliye bu hesaplamayı yaparak size bir vergi ödemesi, değer artış kazancı vergisi ödemesi çıkartıyor. Bu neden çok önemli? Bu yıl rayiç bedelleri beklendiği gibi eğer 3, 5, 10 katına kadar çıkma ihtimali varsa gerçekten ve bu onaylanırsa bu yıl örneğin bir daire aldınız, 2,5 milyon rayiç bedeli var ve rayiç üzerinden gösterdiniz. Önümüzdeki yıl bu rayiç bedeli 7,5 milyona çıktı, 10 milyona çıktı. Siz önümüzdeki yıl bu daireyi satmak istediğinizde çok ciddi bir vergi yüküyle karşı karşıya kalacaksınız. <clears throat> Bununla ilgili az sonra bir hesaplama göstereceğim. Bu hesaplamada ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Bunun yüzden bu yıl gayrimenkul almak isteyenler özellikle bu saatten sonra artık bugün ne kadar almış olanlara yapacağımız çok bir şey yok ama bugünden yıl sonuna kadar gayrimenkul almayı düşünen herkes mümkün mertebe belediyede görülen emlak rayiç bedeli üzerinden değil, gerçek bedeli üzerinden tapu satışını göstersin ve tapu rayiç, tapu harçlarını bu bedel üzerinden ödesin. Aksi takdirde önümüzdeki yıl çok ciddi bir vergi yüküyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Satacak olursanız eğer dairenizi. Bu bilgiyi mümkün mertebe yayalım, eşinize dostunuza duyuralım. Gayrimenkulle ilgilenen herkesin bilgi sahibi olması bu manada önemli. Alım satım işlerinizde de mutlaka bu konularda size yol gösterecek, size rehberlik edecek insanlarla çalışmaya gayret edin. Herkese hayırlı günler diliyorum. Şimdi örnek videoyu ben size göstereceğim. Orada bir hesaplamamız olacak. İnşallah oradan daha net bilgilere ulaşmış olacaksınız.